Evet, Ferferik, burası. Kardeşi olacak. Bunlar da amcasının oğulları herhalde. Işığı gören çıkıyor ya, aile değil ordu. Allah Allah, ne kalabalık sülale ya. Beş dakikada dört kişi çıkıp sekiz kişi girerse, saatte kırk sekiz kişi çıkar, seksen dört kişi girer. Burada parti toplantısı filan olmalı. Demek burası parti binası. Ben Sevim Hanım'ın evini şaşırdım. Acaba neresiydi?
Merhaba Sevim.
Aha, merhaba. Aman, bıktım sizin şu beziğinizden. Anne, teyze, gelin! Çabuk! İşte bulduğum çocuk bu, nasıl?
Ah! Kim dikti bunu buraya ya?
Beğendim şapşallığını, iyi oğlan. Ahmet, çabuk gel! İşte enişten olacak çocuk.
Ha.
Nasıl buldun? Hı?
Seninle evlenecek enayi plakisi bu demek ha?
Aa, kıskandın mı yoksa?
Nesini kıskanayım be? Salağın teki bu.
<laughs> Müsaadenizle.
Bu apartmandı galiba. Hay Allah! Bu apartman olabilir de, olmayabilir de.
Merhaba.
Merhaba. Oo, siz misiniz? Ne tesadüf. <laughs> Ben de size gelecektim.
Ah, mersi.
Ama evinizi şaşırdım.
İşte bizim ev burası.
Burası mı?
Evet.
Sizin mi?
Hı.
Ev mi? Herhalde evinizde sünnet düğünü filan vardı.
Nereden çıkarttınız bunu?
Eve girip çıkanlardan, kapıdan her girene bilet kesseniz, hesapladım, maşallah köprü gişesi gibi akıyor.
<laughs> Çok şakacısınız. Onlar Kanarya sporlu çocuklar. Ben futbolu çok severim de. Ya siz?
Ben de tabii. Sizin sevdiğiniz her şeyi ben de severim.
Oo, çok naziksiniz.
Huyum kurusun, öyleyimdir.
<laughs> Şey, dört buçuğa sinemaya gidecektim de gelmek isterseniz. Hı?
Sinema mı?
Hı.
Şey, gelmek isterim elbet. Yalnız gözlerim perdeyi pek seçemez de.
Loca tutarız. Ben anlatırım size.
Gidelim.
Hay Allah, antrak. <laughs> Kendim şahsen sigara içmem ama çakmak taşırım. Centilmenlik. Malum ya, Avrupa gördük. Hay Allah, nerede bu? Heh. Buyurun.
Ee, affedersiniz. Çok çapkınsınız.
Öyleyimdir. Elimde değil, dayanamıyorum.
Anlaşıldı. Bundan sonra sizi sıkı tutmam lazım.
Neremden?
Hmm, Bir erkek neresinden tutulursa. Film başlıyor, gidelim.
Müsaadenizle ben ne olur ne olmaz şeye gideyim de.
Nereye?
Tuvalete.
Ah.
Bizim loca hangisiydi? Bu olabilir. Ama olmayabilir de. Herhalde budur canım. Çok beklettim mi sevgilim?
Sen kimsin ulan?
Ben Sait Sarıoğlu, memnun oldum.
Seni ırz düşmanı! Ulan karıma ilişenin!
Ay şey, affedersiniz, özür dilerim. İyi göremedim de.
Bak züppeye! İyi görememiş! Parçalarım ulan seni!
E, durun bir dakika, bir dakika! Bir anlaşmazlık var. Nişanlımın gözleri biraz zayıftır da... aklınca beni sanmış. Özür dileriz.
Öyle mi hanımefendi? Peki.
Hadi canım çıkalım, gel.
Fesubhanallah! Ah.
Dua etsin siz yetiştiniz, yoksa herifi harcardım.
Özür dilerim, hepten oldu.
Bir dakika, locada şeyinizi unuttunuz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Üstünüze afiyet nezdeyim de, hep mendil taşırım.
Aman ne adi, ben böyle şey kullanmam.
Kullanmaz mısın?
Hı? Benden şüpheleniyor musun yoksa?
Ne münasebet, lastiği kopabilir. Benim de bir gün plajda mayomun lastiği kopmuştu da, şey affedersin, bütün her şeyim dolaşıyordu.
Benim değil diyorum, benimki yerinde duruyor. İnanmazsan bak!
Ay, bana bir şeyler oluyor. Fena alıyorum.